E-Ticaret Sohbetlerinde aylardan Ekim, Ankara'dayız ve yanımızda Mobitek'ten Pelin Sözkan Kaplan var. Herkes pazarlamayı nasıl yapacağız diye soruyor. Çünkü girişimciler var, KOBİ'ler var. Herkes bir şekilde e-ticaret altyapısına bakıyor ama günün sonunda pazarlamada o olmak olduğu ne yapması lazım? Google mı? Sosyal medya mı? YouTube mu? Ya da bir C V formu var mı ya da işin şeysizsiniz, buyurunuz.
Murat Bey, aslında birçok metin var bu işte. Sektöre göre, e, pazara göre veya da bütçeye göre aslında birçok mecra var. Örnek veriyorum, e, eğer hedef kitlemiz daha böyle genç kitleye hitap ediyorsa biz daha çok TikTok'un görüntülü reklam ya da video reklamını kullanıyoruz. Instagram'ın Reels tarafını kullanıyoruz. Ama e, otuz yaş üstü biraz daha Google'da search yapabilen bir kitleye hitap ediyorsak Google Ads'ı kullanıyoruz. Gibi aslında biraz daha e, sektöre göre ve ürüne göre değişiyor. Ama bunu da zaten markalarla biz anlaştıktan sonra bir strateji toplantısı yapıyoruz. Ee, akabinde de bir forecast hazırlıyoruz zaten. Bütçemiz ne, nerelere dağıtacağız?
Tahmini bir şey çıkar.
Tahmini bir kazanç çıkarıyoruz. Ee, mevcut bir hesap varsa, daha önce reklam verdiyse e, reklam değerlerine bakıyoruz. R O I değerlerine bakıyoruz ve buna göre aslında bir yol haritası çıkarıyoruz. Yani tek bir e, standartı yok bunun. Sektöre göre değişiyor, ürüne göre değişiyor, pazara göre değişiyor ve tabii ki reklam hesabına göre değişiyor.
Şimdi Kasım ayı geldi. En yoğun zaman.
En yoğun zaman, aynen.
İnanılmaz artıyor mu harcamalar pazarlamalar? Şimdi yoksa hani daha belli belli işler var. Yani mesela ne bileyim Instagram varsa, ne bileyim video varsa böyle bir şey var mı? Yoksa
Markalarla genellikle biz zaten yılbaşı itibariyle tüm stratejilerimizi konuştuk oluyor çoğunlukla. Birçok müşterimiz zaten bizim uzun yıllardır çalışıyor. Örnek veriyorum. Ya zaten saat markasıyla sekiz yıldır çalışıyoruz. İşte Vodafone'da beş yıldır çalışıyoruz gibi. Aslında tabii e, ya büyük ölçekli ve orta ölçekli markalarımız da var ki KOBİ'lerimiz de var.
büyük markalar.
Yani butik bir ajans çok. Yani standart kalıplarımız yok. Müşterimizin taleplerine göre biz kendimizi farklı bir şeye evirebiliyoruz. Ee, önceki sorumuza dönecek olursam e, zaten yılbaşı itibariyle stratejilerimizi belirliyoruz zaten. Tabii yıl içerisinde ufak tefek kaymalar, değişmeler olabiliyor, gündem değişebiliyor, ne bileyim dolar oluyor vesaire. Ee, ama tabii ki genel itibariyle belli oluyor. Şimdi biz de Kasım ayına hazırlanıyoruz. Önce on bir on bire, sonra Black Friday'e. E, yoğun işte kampanya hazırlıkları, şimdiden kampanyası oluşturanlar var gibi gibi. Bizim için bayağı yoğun bir dönem.
Kolay gelsin.
<laughs> Sağ olun.
İnşallah hepimizin güzel sonuçlar alacağı bir Kasım ayı olur diyelim.
İnşallah güzel olur diye yapalım.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.